Hocam bak şu maça bak bak.
Evet değerli güreş severler, şu anda er meydanımızı bu er meydanında ağalıklar yaptı. Önceki dönem ağamız Çatalca Yağlı Pehlivan Güreşleri, önceki dönem ağamız Sayın Nadir Erol er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Yine tarihi geleneksel Çanakkale, Şehitler Diyarı Çanakkale Çardak Yağlı Pehlivan Güreşleri Altın Kemerli Güreş ağamız Sayın Seyhan Arslan er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.